Eğer bu videoya Oğuzhan Uğur'un yapmış olduğu bu harika programı kötüleyeceğimi düşünerek geldiyseniz şimdiden videodan çıkabilirsiniz. Bugün programda fonlanmış, kendini zeki sanan birkaç insandan bahsedeceğiz. Onun öncesinde her gün böyle gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Biliyorsunuz ki dün Babala TV'nin Mevzular Açık Mikrofona konuğu Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Bu programın çekimlerinden önce bu programın riskli bir program olduğunu ve çok fazla ofansif insanın geleceğini söylemiştim. Evet, gerçekten de söylediğim gibi oldu. Çok fazla ofansif insanlar katıldı programa. Ofansiften ziyade ajan mı desem bilemedim ama orasını yorumlarda siz söyleyin. Kılıçdaroğlu belli ki programda sadece bir şey hedef almış gibi gözüküyor. Olabildiğince nazik konuşmak ve halka hakkını vermek. Aslında bu adamın böyle bir programa çıkması bile bence bir büyüklüktür. Nasıl olsa buraya çıkamayıp kendi programını yapan insanları da görüyoruz. En azından dünkü yayınlanan bölümde sahte particileri de görmüş olduk. Ayrıca Kılıçdaroğlu bu terörle alakalı partilerin onu desteklemesine karşın onların konuşturulduğunu söyledi. Kısacası bağımsız medyayı vurgulamış oldu ki evet, hala bu adamı terörle yargılananlardansanız unutmayın, bu ülkede ağzı olan konuşuyor ve konuşturuluyor. En basit haliyle sizi bir FETÖ'cü savununca Fethullahçı olmuyorsunuz arkadaşlar. Kafanızda böyle canlandırabilirsiniz. 4 saatlik bir programdı ve her soruya tabii ki de 10'da 10 yanıt verdi diyemeyeceğim. Ama önemli sorulara gereken cevabı verdi. Ama ben şunu da beklerdim. Sonuçta biz aklı başımızda biri olduğumuz için Kılıçdaroğlu'nun vermiş olduğu cevapları anlayabiliyoruz. Ama aktrollerde maalesef ki anlama sorunu olduğu için salağa anlatır gibi anlatsa daha da etkili olabilirmiş bu program. Neyse, artık program yayına girdi. Artık bundan sonrasında halk konuşacak. Programda birkaç tane dikkatimi çeken insan oldu. Aynı zamanda bu insanlar Twitter'daki insanların da dikkatini çektiler. İlk olarak bu abimizden başlayalım. Bakalım bu abimiz nasıl bir soru yöneltmiş.
Hiçbir işçinin, hiçbir işçinin kılına dokunmayacağız.
Ama sözünüzü tutmadınız. Sadece İBB'den 10 binin üzerinde işçi kovuldu. Anladınız zaten, ben onlardan bir tanesiyim. Hala nasıl oluyor da Bay Kemal sözünden dönmez, sana söz diye kampanya yapabiliyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'nun cevabını sizlere dinletmeme gerek yok. Eğer ki merak ediyorsanız açıklama kısmında bölümün dakikasını verdim. Gidip bölümden dinleyebilirsiniz. Yani ben bu adama şizofren mi desem, malum parti tarafından gönderilmiş mi desem bilemedim. Çünkü bu adamın daha öncesinde hiç İBB'de çalışmadığı ortaya çıkartıldı. Ya arkadaş, sen bu programa yüzünle katılıyorsun, yüzünle, sesinle değil. Bunu yollayan insanlara söylüyorum. Hiç mi aklınız yok? Bu insanların deşifre olacağını hiç mi düşünmüyorsunuz? İşte ben buna sosyal medyanın gücü diyorum. Çünkü artık insanların ne olduğu, neyi yalanladığı ufacık bir soruşturmayla ortaya çıkartılabiliyor. Yani ben Erdoğan'ın programına da baktım. Ya el insaf be, yani bu kadar ofansif sorular alan Kılıçdaroğlu'nun yanında Erdoğan'ın aldığı sorulara bakıyorum. Bir tanesine araba alamıyorum diye soru yöneltiliyor. Diğeri de malum tarafından gönderilmiş partideki adamla uğraşmaya çalışıyor. Ben buradan aktörlere sesleniyorum. Ya hadi Erdoğan ülkeyi çok güzel yönetiyor diyelim. Erdoğan mükemmel bir lider diyelim. Doları o kadar güzel bir kura sabitledi ki çok iyi bir lider. Aklınıza böyle canlansın, tamam. Ya sizin azıcık kanınız varsa şu an oynanan bu oyunları göz ardı etmezsiniz. Birini yenmek için o kişiyi halkla değil kendisini vurmanız gerekir. Nasıl Kılıçdaroğlu halka gidin Erdoğan'ı kötüleyin, ona şöyle sorular yöneltin, sahte tweetler atın demiyorsa herkesin böyle yapması gerekir. Şu programa malum partiden gönderilmiş insanlara cevabını biz ayın 28'inde sandık başında İktidarı değiştirdikten sonra cevap vereceğiz. Bakalım o zaman kendinize güzel bir meslek bulabiliyor musunuz? Görürüz. Ayrıca sadece bu adamla da kalmıyor. Bir kişi daha var göze çarpan. Kendisi Kılıçdaroğlu'ndan okka gibi bir geri dönüş almıştı.
Efendim, söz konusu ihaleyi vereceğinizi, çalışmayı yaptıracağınızı iddia ettiğiniz şirketin CIA ile bağlantısı tespit edildi.
Efendim, kim tespit etti?
Bu arkadaş da programda AK Partili olmadığını söyleyip Süleyman Soylu ile birçok fotoğrafı sızdırılan birisi. Yani bunlar nasıl bizim halkımızdan anlam veremiyorum. Bir insan ülkesinin geleceğinin iyi olmasını ister değil mi? Yani hepimiz bunu istiyoruz zaten. Fonlanan insanlara da söylüyorum aynı zamanda. Ya ülke iyi gitmiyor, artık şunu kafanıza sokun. Bu ülkenin durumu şu anda iyi değil. Bunu göre göre para için fonlanıyorsan sen vatandaşına vatandaşlık yapmıyorsundur. Benim demek istediklerim bu kadardı. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Esenlikle kalın.